Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekmeyeceğim ama e, yani Ender Dragon'la nasıl savaşacağımızı göstereceğim. Hmm, bakalım orada mıyız hala? Hı, evet buradayız. Ben birazcık şey dövüştüm. Hmm, neredesin kuçu kuçu? Aa. Vay çakal vay. Demek ki buradan güç alıyor. Kesin arkamızda. Hayır. Kuçu kuçu neredesin? Ben de diyorum bu nereden güç alıyor? Nereden alıyor? Hayır. Evet buradan kesin güç alıyordu. Arkamda bir yerde kesin. Ama hızlı hareket etmemiz lazım. Bunu patlatmam lazım. Hı. Şimdi onu burada bekleyelim. Güç azalıyor. Hop. Tamam. Nerede bu acaba ya? Hmm. Tut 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 tut. Hmm. Ay benim düşme aşağı. Hı. Geliyor. Gel dostum. Öleceğim bugün oğlum sen. Tut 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 tut. Hmm. Şöyle oku fırlatalım. Gelemedi. Tut. Koş hadi hadi gel gel gel. Taşka Minecraft'taki adamın boyu uzun olsa keşke. Sanki çukura göre giriyor gibi oluyor ya. Çok gıcık ediyor. <clears throat> Şimdi gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hadi sıyırdı. Hadi sıyırdı. Hadi vur şunu.
Hadi, hadi vur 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 vur. Geliyorsun. Hayır. Bak çok çok hayır. Seni burada istemiyoruz. Hiç fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir ton okum var zaten. Bedava harcıyorum. Yuhu. Bir canı azalmadı bunun ya. Hadi öl artık, öl. Daha yüz on ikide. Tut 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 tut. Neredesin? Senin bugün ölüm günü dostum. Hadi dostum, hadi dostum, ölüm günün geldi. <clears throat> Köpek ordumu çağırabiliyor muyum? Hayır. Aa, nerede bu? Şu da bir ölmüyor ya. Hı. Oğlum bak git, oğlum bak git, oğlum bak git.
Ay çok oldu. Kalmak biraz dedim. Ne oldu böyle?
Hadi hadi yaklaş yaklaş yaklaş. Hop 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 hop.
Ya bu, bu sene yandan yok zaten. Seneye beraber yazılan ya Nurten Hanım. Evet. Bak, burada da var, burada da var. Buyurun. Yok, ikisi de aynı.
Ya gel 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 hadi.
Yok yok.
Aslında böyle şu uçta dursam da onu beklesem mi diye düşünüyorum. Baba.
Bir arkadaş var, o da çok iyi Ayşe'nin arkadaşı. Bir yabancı ülkede habere yolcu, ne oldu anne, yazılmış ama ben de
Neredesin kanka? Kankacığım neredesin? Anasının ha orada. Anasının kuzusu.
Hala kocam
Dış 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 dış. Şu çukuru kapatayım.
Olmaz ki böyle hayvan. Yani ben günah almak istemiyorum.
Hadi dön dön dön. Hadi dön dön dön. Aa, kayboldu.
Biraz ileri ama sen de istesen de istemesen de
Gel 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 gel.
onun için diyorum. Yazılan da altı hafta abim yazılmış dört sene daha çıkmadı.
Gel gel bakalım dostum. Gel bakalım.
En az yedi sene oldu veya altı sene.
Gel. Aslında yaklaşınca hem ok hem hızlı hop hop yapabilirim. Bak o daha mantıklı. Şimdi kimde öyle.
Kapanmaz.
Hmm, hadi gel.
Yani genç dört sene, beş, altı sene sonra
Seni bekleyeceğim ama şimdi vuramıyorum.
öyle altı sene çıkmıyor yani.
Rum rum rum.
Şimdi beş sene sonra bu
Of, çok gıcık etti beni bu.
Devam ya. O kadar kalabalık ki dünya, dünyanın en cennet var.
Adam gibi gel işte şuraya ya. Hadi.
Abim dört senedir yazıldı, arkadaşım altı sene yazıldı, daha çıkmadı. Bakayım bir daha Ben yine oraya geleceğim şeker. Yok, hiç hiç sana inan ki çıkmıyor.
Hı, tamamdır.
Ancak seneye aynı odada kalır.
Baba. Oo, öl artık.
Yabancılarla komşularla rahat edemeyiz.
Güzel. yirmi iki tane can falan indi. Şimdi şunu ayarlayalım. Ah, kaçırdım. <laughs> Gelecek. Şimdi gelecek işte. Hoba, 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 öyle öyle. Kaçırdık ya. Hoppa. Hadi ya. Çok. Hoba, öl artık, öl, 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 öl. Hadi, çok yakınlaştım. Seni ölmeni istiyorum. Canavar. Canavar. Kaçma çocuğum. Taşın içinden gidecek kesin. Oo. Şimdi canım ölmek istiyor dostum. Elma yerim, ne olur ne olmaz. <clears throat> Allah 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 Allah. otuz dört can, yeah. <laughs> Sanırım oyun otuz dört candan sonra hep böyle şey yapıyor. Hmm, hep yana doğru gittiriyor. İlk başlarda hep benden uzakta duruyordu. Allah, hadi öl. yirmi altı. Ay. Şimdi yine gelecek ama ben hazırlıklı değilim. Gelmiyor. Heh. İyi, tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar, telefon çaldı da. Heh. Zaten donmuş. Çok iyi oldu. Hadi gel artık şu maçı bitirelim. Seni artık keseceğim arkadaşım. De havada öldü mü? Hah, ölmedi. Ana elma yiyor. Hadi dostum, seni bekleyecek vaktimiz yok. Onu okla öldüreceğim. Yeter.
Doğru hiç
Hmm, son vuruştan sonra öldü artık. Gel bakalım, gel gel bakalım. Kuzucuğum, kuzucuğum, kuzucuğum. Öldü de öldü maşallah. Du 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 du. Bakın arkadaşlar.
Sercan nasıl anneciğim?
Hadi be, onu alamadık ama ya. Size gösteremedim. Anladık, geç geç geç, anladım, başardım başardım, bitti, tamam, hop. Ya size o arkadaşlar onu gösterecektim. Ama gösteremiyorum. Hmm. İşte bu böyle bitti. <clears throat> Abi geçemiyorsun neyse. Bakayım. Aa, işte arkadaşlar bu kadar. Ee, görüşürüz.
Güzel mi çağırdı?
İyi günler.